İtalya Serie A'da geçtiğimiz sezon şampiyonluğa ulaşan Milan transfer çalışmalarına başladı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurmayı hedefleyen Milan, Fenerbahçe'nin yıldızını transfer etmek için harekete geçti. Serie A devinde Alessio Romagnoli'nin sözleşmesi sona erdi. 27 yaşındaki tecrübeli stoperle yeni sözleşme görüşmelerinin devam ettiği kaydedildi. Paolo Maldini'nin savunma hattına takviye yapmak için çalışmalara başladığı belirtildi. Fenerbahçe'de herkesin merakla beklediği Kim Min Jae'de, talipler gün geçtikçe artıyor. Güney Koreli stoperi bu kez daha önemli bir isim takip etmeye başladı. Milan ve İtalya futbolunun efsane savunmacılarından Paolo Maldini, kimi gözüne kestirdi. Milan Sportif Direktörü, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilecek bir kadro kurmak istiyor. İtalya'da 11 yıl sonra şampiyon olan Milan, Devler Ligi'nde de eski günlerine dönmenin peşinde. Bu nedenle savunma hattının güçlendirilmesi gerekiyor. Paolo Maldini'nin kulübün scout ekibinden aldığı rapor ve kendi izlenimleri doğrultusunda kimi beğendiği öğrenildi.